Kaçırma TV kanalımıza hoş geldiniz. Haberler90.com sitemizde yine siz değerli abonelerimizi ve bizi izleyenleri bilgilendirmek için hazırladığımız bu videoda öncelikle kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu aktif etmeyi unutmayınız. Gün ortasında bir anda göz kapaklarınız ağırlaşıyor. Yorgunluk mu çöktü? Neden hiç enerjim yok diye kendi kendinize sorduğunuz oldu mu? Eğer cevabınız evetse yalnız değilsiniz. Modern yaşam tarzı farkında olmadan enerjimizi tüketen hatalarla dolu. Ama merak etmeyin. Bugün sizinle enerjinizin olmamasının 9 temel nedenini ve bu durumu nasıl düzeltebileceğinizi paylaşacağız. Hazırsanız başlayalım. Çok fazla şeker tüketiyorsunuz. Şekerli yiyecekler kısa süreli enerji artışı sağlar ama ardından gelen ani düşüş sizi bitkin bırakır. Beyaz ekmek, pirinç, cips, tahıl gevrekleri hepsi gizli şeker kaynaklarıdır. Yeterince egzersiz yapmıyorsunuz. Tersine gelebilir ama hareket ettikçe enerjiniz artar. Kısa yürüyüşler bile kan dolaşımınızı hızlandırır ve zihinsel yorgunluğu azaltır. Kahvaltıyı atlıyorsunuz. Güne yakıtsız başlamak, motoru çalıştırmadan yola çıkmaya benzer. Sağlıklı karbonhidratlarla birlikte protein tüketmek sabah enerjinizi arttırır. Çok fazla oturuyorsunuz. Saatlerce oturmak sadece kaslarınızı değil, ruh halinizi de yorar. Kısa aralıklarla ayağa kalkmak beyninize oksijen pompalar ve enerjinizi tazeler. Çok fazla kafein tüketiyorsunuz. Bir fincan kahve iyidir ama fazlası ters teper. Kafein bağımlılığı kısa süreli enerji sağlar, ardından sert bir düşüşe neden olur. Susuz kaldınız. Vücudunuzun büyük kısmı sudan oluşur. Sadece hafif susuzluk bile odaklanmayı azaltır, halsizlik yapar. Her saat başı su içmeyi alışkanlık haline getirin. Streslisiniz. Kronik stres, adrenalin seviyelerini düşürür, bu da sürekli yorgun hissetmenize neden olur. Derin nefes alın, mola verin, zihninizi dinlendirin. Akıllıca atıştırmıyorsunuz. Çikolata ya da cips yerine bir dilim peynir ve meyve ya da badem ezmeli tost tercih edin. Protein ve lif enerji seviyenizi uzun süre dengede tutar. Büyük öğünler yiyorsunuz. Aşırı yemek sindirim sisteminize yük bindirir ve enerjinizi düşürür. Küçük ama dengeli porsiyonlar gün boyu zinde kalmanızı sağlar. Unutmayın, enerjiniz düşükse bu sizin suçunuz değil, alışkanlıklarınızın sonucudur. Küçük değişikliklerle büyük farklar yaratabilirsiniz. Su içmek, hareket etmek, doğru beslenmek ve yeterince dinlenmek enerjinizi yeniden inşa etmenin ilk adımlarıdır.
Bu tarz sağlık ve yaşam videolarının devamı için Kaçırma TV kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu aktif etmeyi unutmayınız. Daha fazla bilgi için hemen web sitemizi ziyaret edin. www.haberler90.com.